Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Friday Night Funkin'in Cansado, artık nasıl okunuyorsa işte o şarkının şu gördüğünüz karakterin sesiyle dinleyeceksiniz. Eski ritim oyunları gibi, eski ritim oyunlarının yenilenmiş hali. Normalde karşı rakibinizin şarkısıyla kendi sesinizle söylüyorsunuz fakat bu sefer bu karakterin sesiyle dinleyeceksiniz özel şekilde. Ve bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Basit işte, sadece kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Hazırsanız dinleyelim. Dur ben sesi de açalım. Şöyle. Bekle bakıyorum. Yok.
Hay ya. Grip oluyorsun ikide bir ya. Bunu çekip çekip duruyorsun. Telefonuna ne oldu? Telefonu aldın.
Yürü git. Allah Allah. Sensin o.
Ne oldu? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada arkada bazı sesler geldiyse sizlerden çok ama çok özür diliyorum. Eğer böyle videonun gelmesini istiyorsanız sadece kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.